Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hanım Dilendi Bey Beğendi e, motifini yapacağız. Arkadaşlar e, ben yılbaşı renklerine uygun olsun diye yılbaşı yaklaştığı için bu renkleri seçtim. E, normalde size e, motifin yapılışını göstermek amacım ama dilerseniz bu motifi yapıp bu renkleri kullanıp yılbaşında da herhangi bir motif çanta veyahut e, kendinize bir süveter, herhangi bir hırka yapabilirsiniz bu motifle. Evet arkadaşlar, ilk önce beyaz renkle başlayacağım ben. İplerimin hepsi koton ip arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki motif yaparken ben e, sihirli halka kullanıyorum. Ama sihirli halka yapmakta zorlanan arkadaşlar dört zincir çekip e, daha sonra ilk e, ilmekten geçirip e, o şekilde de devam edebilir. Ama ben E, sihirli halkayı tercih ediyorum arkadaşlar. Şimdi sihirli halkamızı e, bu şekilde yapıyorum. Evet, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. üç zincir çekip üzerine alıp bir ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir ikili trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu çektiğim üç zinciri de ikili trabzan olarak sayıyorum. iki zincir çekiyorum. Üstüne yeniden alıp yeniden birinci ikili trabzanımı yaptım. İkinci ikili trabzanımı yaptım ve üçüncü ikili trabzanımı yaptım arkadaşlar. Yeniden iki zincir çekiyorum. Üstüne aldım bir ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Yeniden iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Üçlü küme, kümeler halinde ikili trabzanlar yaptım. Tam dört adet. Yeniden iki zincir çekiyoruz ve ilk yaptığım ikili trabzanın tepesine ilmek kaydırma yapıp sabitliyorum arkadaşlar. Evet, bunu burada keseceğim arkadaşlar. Bunu burada kesiyoruz arkadaşlar. Daha sonra kırmızı rengimize devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk bir zincir çekip sabitliyorum ipimi. Daha sonra herhangi bir yuvadan geçip buraya da sabitliyorum arkadaşlar. Yeniden üç zincir çekiyorum. Arkadaşlar ipi arkadan yürütebilirsiniz. Üstüne aldım. Yeniden ikili trabzan.
Üçüncü ikili trabzan, çünkü ilk zincirimi ikili trabzan olarak sayıyorum. İki zincir çekiyorum arkadaşlar. Bu kez yeniden aynı yuvanın içine üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane ikili trabzan yaptım. Hiç zincir çekmeden arkadaşlar buradaki yuvaya batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. iki zincir çekiyorum. Yeniden aynı yuvanın içine arkadaşlar üç tane yine ikili trabzan yapıyorum. Yine hiç zincir çekmeden bir sonraki yuvaya üstüne alıp geçiyorum. Ve yine üç tane ikili trabzan kümeler halinde ilerliyoruz. Üçer, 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 üçer olmak şeklin, şeklinde. Yeniden üç tane ikili trabzanla devam ediyorum. Evet arkadaşlar, buradaki yuvaya geliyoruz. Bakın buradaki yuvaya yeniden üç tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, iki zincir çekiyorum. Yeniden aynı yuvanın içine yine üç tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitti şu anda. Hiç zincir çekmeden yine ilk başladığım ikili trabzanımın tepesine batıp burada bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu arkasındaki iplerimizi de şöyle temizleyelim. Şu ipimizi de aradan yürüttük gördüğünüz gibi. Onu da temizleyelim. Şimdi arkadaşlar yeşil ipe geçiyoruz. Evet. Yeniden bir zincirli ipimi sabitliyorum. Arkadaşlar ben köşelerden başlamayı tercih ediyorum. Evet, buradaki köşeye yeniden sabitleyip üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Üstüne aldım. İkili trabzan, yeniden bir ikili trabzan. Arkadaşlar iki zincir çekiyorum.
Aynı boşluğun üzerine yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bunlar köşelerimiz arkadaşlar. Şimdi ortaya geldiğim zaman buradaki boşluğa üstüne aldım. Yine bir ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Arkadaşlar bu köşeye geldim. Köşeye yeniden bir ikili trabzan, yeniden bir tane daha ikili trabzan, bir ikili trabzan daha, üç ikili trabzan, iki zincir arkadaşlar. üç tane yeniden ikili trabzan yapıyoruz. Köşemizi tamamlıyoruz. Şimdi ortadaki yuvaya geldiğimizde yine üç tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Bu köşede de yine üç tane ikili trabzan, arkasına iki zincir, yine aynı yuvanın içine üç tane ikili trabzan. Motifimiz çok kolay bir motif. Diğer yuvaya geçtim arkadaşlar. üç tane ikili trabzan yaptım gördüğünüz gibi. Köşeye geldim. Yine aynı şekilde üç tane ikili trabzan yapıyorum bu köşeye de. Ve üç zincir çekip aynı yuvanın içine batıp üç tane ikili trabzanımızı yapıp köşemizi oluşturuyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki son yuvamıza, yani ortadaki yuva oluyor bu. üç tane ikili trabzanımızı yapıp köşemizdeki ilk başladığımız ikili ilmeğimizin tepesine ilmek kaydırma yapıp sabitliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son renk olarak siyah kullanacağım ben. İstiyorsanız motifinizi büyütmek isterseniz arkadaşlar yeniden bir kırmızı yeşil yapıp bu şekilde büyütebilirsiniz de. Ben mantığını anlatabilmek adına bu kadar yapmayı tercih ettim. Şimdi arkadaşlar yine bir köşeden sabitledik. üç zincirimizi çektik. İkili trabzanımızı yaptık. Bir ikili trabzan daha yapıp üçlüyorum ikili trabzanımı. iki zincir çekiyorum. Siyah olduğu için net göremeyeceksinizdir. Evet, üç tane, iki zincirden sonra üç tane İkili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ve buradaki bir sonraki boşluğa, yani ortadaki boşluklara, yuvalara üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Üçer adet şeklinde devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir köşeye geldik. Yine üç tane arkadaşlar. üç tane ikili trabzandan sonra iki zincir çekip aynı yuvanın içine yine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son yuvaya geldim. Son yuvaya da yeniden üç tane ikili trabzanımı yaptım. En son en başta yaptığım ikili ilmeğin üstüne ilmek kaydırma yapıp ipimizi burada kesiyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu hanım dilendi, bey beğendi modelimiz. Bu şekilde istediğiniz kadar büyütebilirsiniz arkadaşlar. Hem motifimiz çok kolay, hem her istediğiniz ürünü yapabilirsiniz bununla arkadaşlar. Ben <laughs> renkleri olaraktan yılbaşı yaklaştığı için bu renkleri kullanmak istedim. İstediğiniz rengi de kullanabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, sayfama abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.